Güzelliğimi gören oluyor. Şok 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 şok. Benim gibi yeryüzü.
Devam et sen, devam et, bağlayacağım.
Bana benzemeye çalışanlar çok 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 çok. Şu fizik, bakış, şu duruş hiçbirinde yok.
Hop dedik ve es dedik. Bu kadarını da pes dedik.
Ben bana sallayanlara bakıyorum, yüzüne gözüne estetik. Biraz daha çabalarsan tam benzedik, tam benzedik. Nerede bu orijinallik?
Devam et, bağlıyorum ben şimdi.
Nerede bu hanımefendilik? Onlar benim güzelliğime kurban olsun. Çekemeyenlere dert olsun.
Şimdi ben listeye göre çalacağım. Hazır mıyız? Bak ne geliyor.
Alo. Alo.
Çırpı şarkıyı oku bakayım.
Benim erim
Hazır mıyız? Oku bakayım.
ekmek, güllaç revani, barbunya pilaki. Ye, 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 doyamazsın. Benim kocam
Hazır mıyız? Şimdi.
börek, portakallı cheesecake, çikolata pankek.
Şimdi.
Ye, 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 doyamazsın.
Var çırpıda kardeşim.
Benim herif Türk kahvesi gibi her yerde hatrı sevilir sayılır.
Var. Sol taraf sıra size geliyor. Sol taraf.
Tam bir agadır, gözü çok karadır, herkes bayılır.
Haydi çırpı.
Benim herif Türk kahvesi gibi her yerde hatrı sevilir sayılır. Benim kocam tam bir agadır, gözü çok karadır, her
Çırpı hazır mıyız?
Evet. İşte bu be. Ya ya ya. Şa şa şa.
Hadi geliyor, listeye göre çalıyorum. 7,5 7,5 dediler.
Bence de.
Çektiri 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 çektiri. Bas oraya altın çıksın. Bas oraya yılan çıksın. Yürü. Bas. Yürü. Almayacağını.
Oku bakayım.
Yemeyeceğini.
Yemeyeceksin.
Satmayacağını. Hani söz vermiştin ya. Alacaktın ya, satacaktın ya. Bastırı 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 bastırı. Çektiri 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 çektiri. Yürü. Kaç para bu beygir be?
Oku bakayım.
7,5 7,5 7,5 7,5. Bastırı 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 bastırı. Çektiri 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 çektiri. Çek.
Haydi damat. İşte bu.
Danalarım var.
Var.
Uşağlarım var. Düvelerim var. Almayacağınız mı? Yemeyeceğiniz mi? Satmayacağınız mı? Hani söz vermiştin ya. Alacaktın ya, satacaktın ya. Çekti, çekti, bastır, bastır.
Şimdi yarım yarım yapıyorum. Bak ne geliyor istekler. Hazır mıyız? Bayılıyorum dediler.
Ballı lokmam oyna, güzel yaratmış seni bana Allah. Sosyal medyada birinci vallah, ne diyeyim ben sana. Sülalesi güzel, edalı cilveli, çok çok havalı.
Hazır mıyız?
Dünya starı o bana.
Bayılıyorum, ben ölüyorum. Onun güzelliği yakıp yıkıyor. Bayılıyorum, ben ölüyorum. Nasıl güzellik.
Şarkıyı okuyorsun.
Öyle diyorum, ben söylüyorum. Onun güzelliği yakıp yıkıyor. Bayılıyorum, ben ölüyorum.
Daybaş halinde de var bu akşam. Adam parasını bozdurdu atıyor ya. Var adam da kardeş.
Çocuklar bir kişi toplasın çocuklar. Bir kişi toplasın. Bir kişi, bir kişi. Çocuklar.
Bak çocuklar. Çocuklar bir kişi toplayın. Bir kişi. Hep dördünüz gitmeyin ya. Ne bu? Bir kişi gidin.
Ballı lokmam oyna, güzel yaratmış seni bana Allah.
Wow. İşte bu.
Sosyal medyada birinci vallah, ne diyeyim ben sana. Sülalesi güzel, edalı cilveli, çok çok havalı.
Çocuklar bir kişi. Lan.
Dünya starı o bana.
Kenan. Orada kal sen.
Bayılıyorum, ben ölüyorum. Bu nasıl güzellik, eriyip bitiyor. Bayılıyorum, ben ölüyorum. Onun güzelliği
Onlar alkışlar bu kadar mı? Çırpıya mı?
öyle diyor.